Seni de çekelim. Seni çekiyorum.
Sebep?
Seyrederiz ya vallahi Allah. Yaşlanınca yüz yaşına girersin belki o zaman.
Gittim tabii köy.
Sen gittin mi? Nerede solu var?
Nereye gittin? Ama arka yolundan girdim cadde. Denge çalarlara falan baktım. Denge çalı hiç her yerde yok. Şeyin ucundan bak. Şu alemin işi. Evet.
Caddenin yol boyunda ben durdum, yoktu orada da.
Yok.
Yemek gelsin mi? Ya Tayfun tamam, yemek hazırmış, al gel istersen. Ha. Usta yorgun.
Hortumu geldi, hortumu. Gel buraya gel gel. Gel gel taş duvarı seyret. Rüzgar buraya gel. Da şahane olmuş ya. Vallahi bu taş duvarı hastasıyım ben ya. Vallahi. Evimi de ben olsa böyle yapacağım ya.
Ama bu taşlar ufak.
Çifteler taş alacaksın.
Ha, işte o taşlar. Biz bunu bak altı günde bitirdik. Ama öbür taş olsaydı biz bunu en fazla dört gün.
Daha üç dört günde.
Ya burada şimdi altmış iki altmış üç kilometre duvar var. Dört günlük iş. Ama altı günde bitirdik.
Bu da güzel gözüküyor ama böyle bitince ya.
Ha, işte ufak olmazsa bunların daha güzel gözükecek de.
Şimdi o çifteler taşının bir değişik güzelliği var da bu taşın da bir güzelliği oluyor ya.
Tabii bu taşın güzelliği o.
Bak bu da ayrı yani. Hakikaten şuna bak ya. Harika. Rüzgar gel.
Buğday, buğday burayı patlatmaz ya, imkanı yok.
Ya bana da kalsa patlatmaz da.
Ya abi biz otuz santime ambar yapıyoruz. Bak bir yerde yapıyoruz. Adam neredeyse ağzına kadar su yapıyor ya, patlama olmuyor. Sade duvar ya, taş da yok, beton da yok.
Ya bizim burada acaba yanlış örmeden topraklı ondan mı patlıyor? Toprakla ördüyse.
Abi onun temeli şeye girdi ya. Sağlam toprağa girdi, ham toprağa girdi. Hatta on beş santim de ham toprakta kaldı.
Bence de ya, ben bir sıkıntı görmedim ya.
Yani bunun temelinde herhangi bir şey yok artık. Yerin daha ötesi yok.
Burası bir de sert zemin. Ben, bana öyle geliyor yani.
Burası sert zemin. Baksana kazılmıyor orası.
Hazır mı?
Bak orada mesela biz orada en azından yarım metreden fazla kepçeyle daha önceden.
Alınca evet.
Daha şuraya kadar yarım metre oradan böyle temeline kazdı. Böyle bir şey olmaz.
Rüzgar! Neredesin lan? Buraya gel. Buraya gel. Bunu bekledim sabah. Geleceğim dedi illam köye. O gelmeyeceğim dese ben dün gelecektim köye. Rüzgar! Gelsin tabii ya.
Kapatma, ben elimi. Kapatmayayım mı? Tamam.
Evet. Tayfun Usta.
Kaç
Tayfun Usta sen. Ümit Ustam'ı da çekelim. Bunlar şimdi daha çırak. İleride taş duvar ustası olacaklar inşallah.
İnşallah.
Rüzgar gel. Tamam, tarzanlığını görsünler.
Şuna şöyle.
Gel oğlum, şu taş duvarın üzerinde gezsin de orada görsünler tarzanlığını.
Oradan gel.
Buraya gel, buraya. Hadi gelsene, seni bekliyorum. Gel ustalarla yemek ye. E bir daha yeni olacak.